Arkadaşlar ENSAR Video'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Thug Life yapmayı göstereceğim. Tabii bunu tablette göstereceğim. Tablette nasıl Thug Life videosu yapılır? Yani tabii Thug Life resmi değil, Thug Life videosu yapmayı göstereceğim. Ve öncelikle video <laughs> bir dakika. Öncelikle tanıtmadan önce bir tane yaptığımı göstereceğim. Şimdi izleyin, iyi seyirler. Sen gel buraya XX. XX gel buraya, hop. Ya.
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had that nigga in the cut where the wood at. All them niggas acting up where the wolves at. You better bust that if you gon' pull.
Dediğiniz böyle değişik bir şey oldu. Bu arada ben oyunla yaptım. Slither.io oyunuyla yaptım. O oyunu oyna diyenler olabilir ama arkadaşlar oynayamam çünkü çok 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 kasıyor. Oynanmayacak dereceye kadar geldi artık. O yüzden oynamıyorum ama gördüğünüz gibi Thug Life güzel oldu. Böyle değişik değişik şeyler yapabiliyorsunuz. Ama biraz böyle gözlük falan kaymış olabilir. O benim hatam. Ben ayarlayamadım. Onu size ayarlayabilirsiniz. Hemen tanıtıma geçelim. Evet. İşte program gördüğünüz gibi şu Thug Life Video Maker isminde tam da şurada görmüş üzere olabilirsiniz. Şuraya ismini yazdım. Bu ismi Google Play yazarak bedava indirebilirsiniz. Videonun resmi şöyle olacak. Thug Life yazan yuvarlak bir şey olacak. Ona girelim hemen ama video çekmedik. Şimdi biz ne yapacağız? Neyse bir şey buluruz. Boş ver. Şimdi giriyorum. Evet, ekran yanlandı. Şimdi burada diyor ki select video mu yoksa record video mu? Yani diyor ki videoyu şimdi mi çekeceksin yoksa önceki videolardan mı seçeceksin? Diyor biz ne yapalım? Biz de şimdi bilmiyorum. Biz ne yapalım? Önceki videolara bakalım neler var bilmiyorum ki ben de. Galeriden bir bakalım. Evet arkadaşlar, burada videoyu seçtim. Videom benim eski <laughs> bir tane eskiden böyle çekerdim. Gördüğünüz gibi helikopterim vardı. O helikopterin tanıtıyor öylesine yani kanal açmadan çok bir sene önce yapmıştım. Tabi helikopterim bozuldu. Şu an yok. Şimdi size diyor ki ne kadarını alalım bunu diyor. Yani hepsini alamaz herhalde bu arkadaşlar. Hepsini değil. Şimdi bunun ne kadarını alacaksın? Benim gözüktüğüm kadarını alalım. Biz nerede gözüküyoruz? Nerede gözüküyoruz? Gözükmüyoruz. Buradan da güzel. Hay Allah belanı vermesin. Burada da gözükmüyorum. <laughs> Ya sen nerede gözükeceksin Ensar?
Tabelanın tepesine götüreceğim. Bunu buraya getireceğim.
Şimdi bir dakika.
Şimdi başlıyorum.
Tamam, buradan başlasın. Buradan başlasın şimdi. Şunu şöyle. Bir dakika dur, elim girdi kamera.
Şimdi uçağı, şu uçağı yani helikopteri şuradaki tepeye
Tamam, güzel oldu. Şu kadarını alalım. Neyse, istediğiniz kısmını alın. Next deyin. Sonra reklamları kapatın. İnşallah çıkmaz sizde. Sonra şöyle trim video falan bir şeyler yazar. Şimdi bunu bekleyeceksiniz. Bir süre bekleyin. Yani o kadar uzun sürmüyor aslında bu. En sonuncusu uzun sürüyor biraz. En sonuncusu da bayağı uzun sürüyor. Yani şimdi bekle. Beklemekten sıkıldım. Bekle bekle. Biraz sabırlı ol. Evet. Gördüğünüz gibi bize bir sahne veriyor. Bu sahnede gördüğünüz gibi şey olmuş. Şimdi evet. Neyse. Yüklendiği anda şöyle bir şey çıkıyor. Niye basamıyorum ben? Tabii basamıyorum. Bas. Heh. Gördüğünüz gibi bir dakika. Black on the white, yani siyah ve beyaz. Gangsta ve normal, yani normal rengi. Bu Gangsta böyle turuncu bir şey gösteriyor. Siz onu da yapalım ama siyah beyaz tercih ediyorum. Siyah beyaz yapalım. Sonra burada müzikler var. Tabii bu müziklerin bizim dinlediğimiz Thug Life müzikleriyle hiç alakası yok. Ben buraya kendim olarak bir tanesini açtım. Anladığınız neyse. Şuraya yazıyı koyuyorsunuz. Dur, böyle rengini seçiyorsunuz. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Ben en başa koyuyorum. Yaklaştıracak mısınız? Yaklaştırıyorsunuz. Ben yaklaştırmayacağım. Gözlük takalım. Önce gözlük çıkınca böyle bir şey çıktı. Şunu alıyorum. Şimdi bunu nasıl döndüreceğim? Şöyle şöyle biraz döndürmemiz lazım. Bayağı bir döndürmemiz lazım. Döndü. Şimdi büyütmemiz lazım. Şimdi büyütüp şöyle gözüme getireyim. Tamam diyeyim. Evet, tam gözüme geldi. Cigarettes oğlum da bunu nasıl takacağız biz şimdi? Şöyle mirror yapalım da böyle olmaz. Biraz aşağı olması lazım şöyle. Heh, tamam. Ağzım nerede? Benim ağzım yok. Ha, şuraya tak. Tamam, oldu, güzel. Şimdi bir tane de şapka takalım. Şapka. Şapka olur mu? Dönmesi lazım. Ve dönmesi lazım bunda. Şöyle büyüt, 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 büyüt. Şöyle kafamızın üzerine takalım. Şuradan ben bir göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Neyse. Böyle isterseniz şu kolye mi nedir nedir böyle takarlar ya, altın bir şey. Onu da takabilirsiniz. Ama ben takmayacağım. Şimdi create diyorum. Create deyince hemen bitiyor. Şimdi tabi böyle bir şey çıkınca hemen geri tuşuna basın. Bir süre bekletiyor. Bekleyin, yukarıdan da açayım. Gördüğünüz gibi burada Creating Thug Life video 45, %45 olmuş da. Bu bitmesini bekliyorsunuz bunu. Ben bitince geleyim o zaman. Durun, elim kameraya giriyor çünkü kamera bu tarafta. Bakın kamerayı bu tarafta. Kamerayı bu tarafa koymuşlar. Niye? Niye kamerayı bu tarafa koydun?
Hala da olmadı. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bakalım kaç olmuş. 88. Bu arada 100 olunca yine bekletiyor. Yine bekletiyor. Bunun öyle bir şey var. 100 olsa da bekletiyor. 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 Bu arada gözüm kameraya çarpmıyor olabilir. Çünkü bakın kamera dediğim gibi burada. Kamera burada. Kamera burada olduğu için ekranda bir sonraki yanında, yani bu tarafta oluyor. O yüzden bazen size bakamıyorum. Üzgün. Bakamıyorum. Şimdi bu 100 olunca geliyorum ben. Evet, dediğim buydu. Bakın completing yazıyor. Completing ne siz okuyorsunuz yani, siz okuyun boşver, ben okuyamam. İngilizce ben okuma kötü. Aynen bu şekilde. <laughs> Neyse. Şimdi şurada bir şey çıkmış, merak ettim. Dur neymiş? Evet, gördüğünüz gibi 100 oldu diyor falan filan diyor. Durun şöyle bir. Ha, tamam. Şimdi bu yüklensin, bekliyoruz. Yani şu dönen şey bir süre dönecek öyle. İnşallah kısa bir süre sonra döner. Bu arada oda değiştiriyorum. Ne kadar da güzel oda. Aynı evde oda değiştiriyorum. Bunun bu yanından sıkılıyorum ya. Biraz yavaş. Yani %100 olmasını bekliyorsunuz. %100 oluyor ve peşinden yine bir daha bekliyorsun. Niye acaba? YouTube'da da böyle oluyor. Yükleniyor. Bir daha yükleniyor. Lan niye bir daha yükleniyor? Zaten bir tane yüklenmesine biz şükrediyoruz. Şimdi gel bunu yiyorsa bekle. Çok zor iş. Hadi hadi hadi. Bu arada bu şey olmayacak. Onu da söyleyeyim. Galeriye hemen gelmeyecek. Onu şey yapmanız lazım. Tabii yüklenirse göstereceğim. İnşallah da yüklenmiyor ki. İnşallah yüklenecek. Evet. Hadi la. Heh, yüklendi.
Şimdi başlıyorum.
Bir dakika, şunu şöyle alayım.
Şimdi uçağı, şu uçağı yani helikopteri şuradaki tepeye.
Lan. Oha. Niye öyle bir şey olmuş? Bir dakika. Bir hata var bunda. Niye böyle bir hata yapmış ki bu? Bir geri gel. Bir dakika. My videos. Şimdi bir ayar yapmamız lazım bizim.
Şimdi başlıyorum.
Niye böyle bir şey oldu ki bu?
Şimdi uçağı, şu uçağı yani helikopteri şuradaki tepeye.
Ya he.
Ya niye böyle bir şey oldu şimdi? Bakın arkadaşlar, yani o daha demin açtığımda gösterdim. Göstereyim tekrar alın.
Sen gel buraya X X. X X gel buraya hop. Ya.
Gördüğünüz gibi böyle ama dediğim gibi ben ayarlarını yapamamışım. Siz yaparsınız. Ben bunlarla daha çok of, ekran değil mi şöyle deli oluyorum ya. Neyse. Şunu kapatalım. Şunu da kapat. Tamam. Şunu çekelim. İşte arkadaşlar oluyor aslında. Olmasına oluyor ama bunu yerleştirmekte sorun var. Yani daha demin ben gördüğünüz gibi böyle 2 saat yan durduğum için çevirdim. Siz zaten yaparken böyle yan durmayacaksınız herhalde. Ben videosuzluktan öyle yaptım. Çünkü diğerlerini yapmadım, bulamadım bir şey. O yüzden böyle yaptım. Yani siz yaparsınız, ben yapamadım. Bu kadardı yani. Bugünlük de bu kadardı. Böyle program tanıtma videolarını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.